Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat. Murat ile Bilgi Dünyası kanalına bir kez daha hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Aslında engelli denmesinde de pek hoşlanmıyorum. Bence özel gereksinimli denmesi daha doğru olur. Ama her neyse. Bildiğiniz gibi onların günüydü. Ama bizim gibi insanlar sadece belli bir gün değil, hayatlarının her anında anlaşılmak istiyorlar. Ne yazık ki bizim gibi toplumlarda ya da Türkiye to- Türkiye gibi toplumlarda henüz daha bize acıyarak bakan insanların sayısı çok fazla. Arkadaşlar, biz sizden bize acımanızı değil ki bizim hayatımızı kolaylaştırmanızı istiyoruz. Örneğin bir özel gereksinimli vatandaş gördüğünüzde onlar onu otobüsünüze almanızı istiyoruz. Özel gereksinimli vatandaşların günlük <clears throat> yaşamlarında onlar daha anlayışlı olmanızı istiyoruz. Örneğin araba kullanıyorsanız özel gereksinimli vatandaşların park ettikleri yerlere arabanızı park etmemenizi istiyoruz. Ya da özel gereksinimli vatandaşlar toplumun içindeyken onun hayatını kolaylaştırmanızı istiyoruz. En önemlisi de özel gereksinimli vatandaşlar sizden onları dışlamanızı değil, onları kabul etmenizi istiyor. Aman bu özel gereksinimli vatandaştır, işte oyunumuza katılamaz demeyin. Onları oyunlarına katmayı, katmak için bir yol bulun arkadaşlar. Çünkü onlar da sizin gibi insan. Şunu asla unutmayın, biz uzaylı değiliz. Ya da ona benzer bir şey değiliz. Ben Birleşmiş Milletler'in bu konuyla ilgili istatistiğini paylaşmak istiyorum. Hali hazırda her dünyada doğan her dört kişiden birisi özel gereksinimli olarak doğuyor ve şu anda sayımız üç milyondan fazla. Ama ne yazık ki Avrupa ve Amerika gibi gelişmiş ülkeleri dışarı çıkardığımızda özel gereksinimlere hala bakış açısının değiştiğini söyleyemem. Unutmayın arkadaşlar, özel gereksinimli insanlar sadece bir gün değil, her gün hatırlanmak istiyor. Umarım buradan da bu algının değişmesine katkıda bulunmuşumdur. Yeri gelmişken sizlere şundan da bahsedeyim.
Amerika İsviçreli İsviçre doğumlu Amerikalı bilim adamları giyilebilir bir giysiyle e, bazı özel gereksinimli arkadaşlarımızın ihtiyaçlarını daha kolaylaştırmak için bir teknoloji yaptı. Umarım bu te- bunun gibi bu ve bunun gibi teknolojiler dünyada daha yaygın olur da bizim gibi insanlarla insanlar da dünyada yapamadıkları şeyi yapmaya başlar. Bir daha görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.